Daha demin saldırıyordu. Dolmaya saldırıyordu. Ay bizimkine. Cıvıza saldırıyordu. Sil.
Ey. Kızım, ne haber kızım?
Selam bugün. Dolmayı kesiyoruz. Size göstereyim. Buradaki dolmayı kesiyoruz. Ben bakıyorum ya. Saldırıyor.
Emre.
Oğlum.
Aç bakalım kapıyı oğlum.
Yok baba saldırdı ya. Bak saldırmadı.
Hadi aç kapıyı oğlum.
Kaçarım o zaman.
Kaç.
Ama baba ba- dedem buradan tutacağı için.
Yok yok sen aç da.
Hayır a- a- o zaman sen aç. Sen aç. Ben açmam sen aç.
Aç oğlum bir şey olmaz ya.
Açıyorum da.
Heh tamam aç işte bakmıyor. Hadi. Biraz dışarıda otlasınlar. Va- Evet Horoz Bey. Öt de cümle alem horoz görsün. Bak bak bak. Tavuk kardeş. Ooh my god.
Tam da şeye çıktı.
Ha?
Resmimizi ekliyor. Hayvanın son ötüşleri. Ha bıçak bizim ama.
Ha.
Böyle bıçağımız yoktu bizim. Var mı?
Vardı.
Baba sen mi kesin dedem mi?
De- babam.
Sen kes oğlum. Niye?
Elimi kapar.
Ha nereye gitti vahşiler?
Baba geliyor geliyor.
Yahşiler.
Baba geliyor.
Bakalım yumurta var mı?
Koş bak baba.
Baba geliyor.
Psikopata bak psikopata.
Baba arkadaşlar.
Öyle kötü
Dedim. Saldırıyor. Bu demek ki hazırlamış.
Ee,
Dedem de burada.
Şunu ağzını bir yapayım ya.
Kızların üstü hep çamur olmuş ya.
Efendim?
Kızların üstü diyorum çamur olmuş hep.
Evet.
Sen neredesin kız? Seni arıyoruz. Evet Emre.
Evet.
Ne diyorsun horozumuz için?
İyi yani saldırmadı. Saldırdığı için iyi benim için. Keselim daha iyi.
Yahnisini mi yapalım?
He?
Kızartmasını mı?
Kızartmasını yapalım.
Evet tamam.
Evet. Bu şekilde.
Ne kötü kokuyor ya bu. Olanlar da şey şey.
Hepsi gel geliyor.
Bugün de hava biraz sisliydi. Dün
Geliyor.
Aha içi için
bayağı bir yağmur vardı.
Gel.
dedim yapmayı.
Gel.
Evet. Şimdi baba kesme zamanında geliyor musun?
Bak Emre, beyaz eline yem al. Gel.